Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de mega çekiliş oynayacağız. Bunlar benim destem değil bu arada. Bunlar şey işte, ben söylüyorum ya. Mega. Elmas verdim video çekiliş için. Abone olun. İksir golemi seçersen var ya seni. Ben tekrar seçeyim. Başka ne seçsem? İksir golemi seçeceğim. Adamın götünü s- Adama gıcık olacağım. Bakalım. Hadi bari seç. Hmm, adamı domaltmayı düşünüyorum. Domaltabilirim belki diyorum. Seç artık. Bu iksir golemini savunacak bir şeyler arıyor. İksir golemin evrimi gelmiştir o sırada. Oh my god. Hadi seç artık. Madenci, madenciyi seçelim. Bir bina, fırın seçelim. Bir de bina lazım. Bina. Bina var mı? Top var da topu alsak mı acaba? Gece cadısı bak ya. Ama o vampir mi alsak? Gece cadısı alak. Sen al. Mezarlık alak. Çocuk alak. Çocuk alak. Bu arada şu an yeni hesap oluşturduğum için hesabım bok gibi. Oğlum ya adam direkt golü makinesi umurumda bile değil ya. Adam umurumda bile değil. Ben iksir golemini oynuyorum. Oğlum yan kuleye baksana. Almış. Var ya. Şşt, sakın buraya yazmayın. Adamı sinir etmek için. Tamam ya. Seve seve Ben bir dakika daha nereden nereye kaçtım? Madenci alalım. Bakalım hadi. Oğlum ya Destan çok ağır. Ya aman koydum, bir tane bu. Ağzımı bozdurmayın bana. Ya Allah'ım bak bir tane vuracaktın ya. Neyse. Oğlum. Yardım kulesi gitsek sana yardım kulesi. Çok çok ikisi de var. Ne oldu lan ya? Golem adamsın. Adasın. Adam adam oraya Ya sabır ya. Adam Aha, ya keşke hipnoz emojisi olsaydı. Keşke hipnoz emojisi olsaydı adamı gebertirdim. Şey alalım şuradan canım yok. Aman kodum, bütün hepsini verseniz ya canım. Tamam bir maç daha oynayak. Z B S B taş oynuyor. Taş yapıyor. Hmm, ilk ben mi seçiyorum? Bir bakmam lazım. Şampiyonlardan güçlü madenci seçeceğim. Sonra kıvılcım, kıvılcım orospu ben seçecektim ona. Neyse cadı alabiliriz. Kraliyet deva aldım. Elektro deva. Elektro dev diyorum. Elektro büyücü alak. Bunu almam lazım. Bu sefer bina olarak işte. Kılıçlı mı alsam? Ne alsam ya? Hmm, madenci alalım. Başka ne alabiliriz? Neyse. Goblin kapısı al.
Oh my god. Got it. Hayalet alalım. Hayalet alalım. Sonra hiç alacak kalmadı. Kalmadı. Ya hiçbir şey alacak bir şey yok ki. Ya ben lan ses şunu ya. Ne alacağımı karıştırdım. Ne alsak? Hadi ruh alalım. Ruh aldım. üç nokta üç oynuyoruz. Alır şeyler seçin abi. Bol şans mı? Bol şans. Sanç. Aa! Sanç. Lan dilim dolandı. Amına koyayım. Şans ama dilim dolanıyor. Bir dilimi sikeceğim bugün ya. Şu madencilerin şöyle bir tarafını değiştirelim. Sikamı yırtar Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah. De şuradan güçlü madenci atalım. Adam kıvılcım attı amına koyayım böyle. Biz şimdi kıvılcımı nasıl engelleyeceğiz? Ay anasını. Ya biz nasıl engelleyeceğiz? Aldı. Orospu çocuğu ya. Bu maçı kaybettik. Kaybetmedik. yüz doksan sekiz kaldı canımız kulenin. Senin amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Kıvılcım atma. Anasını siktimin kıvılcımını. Ne alsam ki? Kıvılcıma karşı ne sikimi atabilirim ki? Adam net aldı ya. Aldı ki adam bize. Ben ruh niye aldım ki mal gibi? Neyse şunlara bakalım. Kıvılcıma dalın, Valkür'e dalmayın. Adam var ya. Am... Şerefsiz herif. Kıvılcım kullanıyor. Domaltacağım oğlum. Adam bizi var ya. A R K. Amına koyayım A R K. Adam bizi attı ya, ne alacağımı şaşırdım. Bok gibi de deste yapmışım kendime. Bu nasıl deste ya? Yarrağımı götüme göz ve kaş çizsem çizsem daha iyi amına koyayım. Allah'ım bu. Hadi bak bir ihtimalle de adam üçüncü Dünya Savaşı açtı bize.
Lan arkadan bir de kıvılcım attı. Orospu çocuğu seni. Allah belamızı verdi. İksir golem oynamasaydık keşke. Oho adam aldı, net aldı abi. Abi abi yapma ya. Adam net aldı ya. Ondan sonra ya sikeceğim, iyi oyundu diyor bir orospu çocuğu. Sigma işareti yapıyor. Sigma işareti yapıyor. Seni var ya amına kocaman orospu çocuğu. Or aynı zamanda bunlar hep orospu çocuğu oluyor. Neyse. Video bu kadardı. Ya da bir maç daha oynuyorum hadi. Video bu kadar değil, bir maç daha oynayacağım. Amına koyayım. Boss haydut mu? Boss haydut al amına. Kıvılcım bu sefer alacağım. Kıvılcımı adama bu sefer anasının amını sikeyim ya. Yeter ya, yeter yeter ya. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekiyorum. Kabak için şöyle bir kabak için fotoğraf seçtim. Cehennem ejderhasını aldım. Başka koç binicisini alayım da bu kıvılcım aldı ya. Kıvılcımı engelleyecek bir şey lazım bize. Skeletor. Evet. Demez olaydım, hemen alıyor şerefsiz. Neyse. Kraliyet devi aldım. İksir toplayıcı alayım bir de. Amına koyayım ya. Çok ağır yaptık. beş nokta dört ya. Oho çok ağır yaptık. Deste çok ağır. Oho ne alak? Hmm. Üf. Ben hızlı şeyler almamız lazım. Bundan aldım. Büyü alalım. Büyü alak ya sabırım. Tak tak kapıda kim var? Ne alakam? Ok alak bari. Ok mu ne diyor oğlum? Allah'ım ya. Baba. Adamlar bol, adamlar bol şans derken benim yaptığım şey. Kıvılcım atarsam var ya anneni domaltır. Tövbe yarabbim ya Resulallah, ağzım bozdurtturdu bana. Benim bu videoda kıvılcımdan çektiğim ne ya? Kıvılcımı engelleyecek bir şey de yok ki. Okları niye atıyorsam? Oklar ne boka yarayacak ki? Jen adamın tarafından biri gülüyor. Seni de amına koyacağım. Yenersem var ya sana şu an bu, bu ve bu emojiden atacağım, elli bin defa atacağım. Yenersem seni var ya. Kraliyet domuzlarını atayım da.
Ya adamın binası yok, ağla. Bak şu anasını sattım iskelet ordularını atmayın ya. Atmayın! Tövbe ya. İksir toplayın. Amına. Ne atacağımı bilemiyorum ya. Allah'ım Allah'ım ya Resulallah'ım. Abi de onu da attı. Aferin on attı. Hay böyle işin kıvılcımın canı bir. Bir vuramadınız şu kıvılcıma. Seni var ya böyle. Ya atma şunu. Adamla ben çok ağır deste oynuyoruz. Oğlum ya. Amına koyayım ya. Şimdi işte bugün bu videodan benim kıvılcımdan çektiğim ne? Aa! Bak yine attı. Adam salacağım amına. İksir toplayıcı atayım bari de iksir, iksirimiz gelsin. Ne atayım ben bu kıvılcıma karşı? Oğlum bak ya. Öf öf. Arkadaşlar video bu kadardı. Hadi bay bay. Görüşürüz. Abone olun lan.